Değerli konuklar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi ise kritik ağlarda mutlak güvenlik başlıklı konuşmasını gerçekleştirmek üzere Connexite Teknoloji Direktörü Sayın Taylan Esen'i sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Çok böyle güzel bir ekip var. Özellikle böyle biz üretim tarafında ki ürünlerimizle biraz daha ön plana çıkıyoruz. Yani üretimin güvenliği, onun IT ile entegrasyonu gibi başlıklarımız var bizim. Biraz daha hani geleneksel IT güvenliğinden farklı yaklaşıyoruz. Başlamadan hemen öncelikle tabii ki Solid Bilişim'e çok teşekkür ederiz. Hem böyle bir ekip topladı hem bize bir sizlerle beraber olma fırsatı sundu. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Yani distribütörlerimize de öyle. Inforte, Exclusive ve ProLink'e çok teşekkürler. Umarım hani hep beraber çok daha güzel projeler yapacağız ve ağlarımızı biraz daha güven altına alacağız. Ben öyle Cumhur kadar yetenekli değilim sahnede ama elimden geldikçe sizi sıkmadan hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bizim hikayemiz biraz şeyden başlıyor. Baş kısmı biraz korku filmi bizimkisi. Ama hani o filmi izlemeden de sonrasında çok fazla giriş yapamıyoruz. Şöyle döneyim. Burada şimdi bunların hepsinin başına çok büyük siber ataklar geldi. Hepsi de son 1-1,5 sene içerisinde geldi. <clears throat> Çok daha geçen ay olanlar var, işte Jaguar Land Rover. Şimdi bunların hepsinde sizde olan güvenlik önlemleri ve daha fazlaları var. Çok fazla site'ları var, çok fazla makineleri var ve hepsini beraber bir ahenk içerisinde bugüne kadar getiriyorlar. Şimdi problem nereden çıkmaya başladı? Problem artık atakların şekillerinin değişmesiyle biraz ortaya çıktı. Başka bir ortaklıkları buradakilerle beraber, buradaki firmaların başına gelenlerin hepsi salondaki firmaların ya başına geldi ya da gelecek. Kaçınılmaz olarak. Şimdi bizim amacımız bu ataklar, bu saldırılar geldiği zaman nasıl işte o downtime'ımızı minimize ederiz. Ben bir katılımcıların listesinden şöyle bir şey çıkarttım. Burası bizim buradaki katılımcıların listesi. Yan taraftaki, global tarafta gördüğünüz şeyler sol taraftaki firmaların eşlenik işlerini yapanların karşılaştıkları siber ataklar. Yani mutlaka sizin sektörünüzdeki rakipleriniz ki Gaziantep az önce dışarıda da konuştuk. Artık global oyuncuların çok fazla olduğu bir yer. Dolayısıyla atağın zararın uğratılmaya çok daha açık bir hale geldi. Dolayısıyla hani siz buradasınız, burada rakipleriniz var, burada da rakiplerinizin başına gelenler var. Cumhur çok güzel söyledi, o kol kırılır yerin içinde kalır hikayesi çok geçerli.
Buraya da baktığınız zaman bakın 2022'ler, 2024'ler, 2023'ler çok fazla. Bunlar daha yeni duyulan şeyler. Dolayısıyla aslında bugün konuştuğumuz siber ataklar, bugün başımıza gelecek dediğimiz şeylerin birçoğu zaten artık çoktan başımıza gelmiş ve bir şekilde zarar vermiş durumda. Çok böyle geriye döneyim. İşte Jaguar Land Rover inanılmaz büyük bir firma. İngiltere'nin göz bebeği olan bir firma. İngiltere Devleti, daha doğrusu Birleşik Krallık Devleti Jaguar Land Rover'ı kurtarmak için 1,5 milyar poundluk yatırım yapmak zorunda kaldı son bir ay içerisinde. İnanılmaz büyük bir operasyonel zararları var. Operasyon durmak zorunda kaldı. Aylarca çalıştı, haftalarca çalıştıramadılar. Dolayısıyla sizin üretim segmentinizde bir problem yaşadığınız zaman çok daha iyi biliyorsunuz tabii ki. Altından kalkılamayacak noktalara gitmeye başlıyor. Biraz daha şeyleri göstereceğim. Ülkelerin siber güvenlik raporlarını göstereceğim, çalışmalarını göstereceğim. Hepsi kritik altyapılar önemli. Hatta hızlıca ben buna geçeyim. Şimdi ben Perplexity kullanıyorum browser olarak. İşte AI bazlı bir şey. Bunların hepsi ülkelerin kendi hazırladıkları raporlar. Bu Kanada'nın, Amerika'nın, Fransa'nın, Almanya'da tam olarak bir rapor yok ama onlar Avrupa Birliği'ne tabiler. Avrupa Birliği İngiltere'nin, Avrupa Birliği'nin raporu burada. Bu İngiltere'nin. Bu da bizimkisi. Bizimkisi maalesef ki yeterince diğerleri kadar olgun değil. Çünkü bazı regülasyonları geriden takip ediyoruz. Ama fena bir yere doğru da gitmiyoruz. Şimdi ben bunların hepsine aynı soruyu sordum. Perplexity'ye dedim ki bu dokümanları oku. Şimdi ben okursam şey olur. Soru şu, bu belgeye göre korunması gereken en önemli sektörler ve önlem alınması gereken en önemli atak tiplerini çıkartır mısın? Bu soruyu bütün raporlarda okuyup cevaplamasını istedim. Hemen gördüğünüz gibi en başa kritik altyapıları koydu. Neresi burası? Kanada. Kritik altyapıyı koyuyor. Atak tipi olarak fidye yazılımı söylüyor. Amerika'ya gidiyoruz. Korunması gereken altyapılarda yine kritik altyapılar en başta. Fidye yazılımlar en başta. Fransa'ya gidiyoruz. Avrupa Birliği 3 aşağı 5 yukarı aynı şey olacak. Burada biraz daha Fransız rahatlığını görebiliyorsunuz. Avrupa Birliği'nde biraz daha farklı olacak. Malware'lar, gelen ransomware'lar, kimlik yönetimleri, kritik datanın çalınması var burada da. Hadi Almanya'ya hızlıca geçelim, Avrupa Birliği'ne geleceğiz diye. Gene kritik ulusal altyapı, gene ransomware. Avrupa'ya gidiyoruz. Gene kritik altyapılar en başta. Ve yine işte kimlik avı, zararlı yazılımlar vesaireler. Türkiye'ye geliyoruz. Nerede?
Kritik altyapı sektörlerinde finans, sağlık, ulaştırma, enerji, atık yönetimi vesaire gibi biraz daha farklı ama yine ransomware var. Yani aslında olan şey şu. Bizim sunumun başlığı da biraz oradan geliyor. Çok ufak ataklarla beraber artık çok büyük zararlar görmeye başlıyoruz. Şimdi bütün dünyanın derdi aynı. Artık şirketinizin kıymeti elinizdeki veriyle ölçülüyor. Bu böyle yıllardır anlatılan bir hikaye artık böyle iyice gerçekleşti. Gerçekten hani veriniz neyse onu öğreniyorsunuz. Mutlaka kullanıyorsunuz. İşte ERP sistemleri, cloud analitikler, BI tool'ları hepsi, bunların hepsine veri sağlamanız gerekiyor. Bu verinin de yaratıldığı yerler sizin makine parkınız aslında. Kritik altyapınız da orası. Yani çok böyle enteresan rakam var. Mutlaka sizde çok daha iyileri vardır. İşte sizin yaptığınız ürünün paketlemesinde yarım saatlik bir hata olması, kalibrasyonunda hata olması bütün gününün karını vesaireyi yok edebiliyor. Dolayısıyla sizin artık makinalarınızı korumanız gerekiyor. Evet, KVKK çok önemli. Kullanıcı güvenliği, malware'lar, phishing'ler vesaireler. Bunlar için zaten mutlaka çözümleriniz var. Bunları nasıl geliştirebilirsiniz? Sürekli bakmanız gereken şeyler zaten. Ama şu listeye baktığınız zaman bu adamlarda o ürünlerin hepsi vardı. Yönetimsel problemler var. Firewall'larında ya da işte güvenlik ürünlerinde bir takım istismarlar olabiliyor. Kullanıcılardan işte işten ayrılan kullanıcı olabiliyor. Başka hatalı access'ler olabiliyor. Patch'ler problem çıkartabiliyor. Güvenlik açıkları çıkıyor. Güvenlik açığı her zaman olacak. Bizim ürünümüzde de olacak, diğer ürünlerde de olacak. Sizin mevcutta kullandığınız ürünlerin şu anki hallerinde dünya kadar açık var. Bunların hepsi ortaya çıkıyor. Şimdi biz nerede devreye giriyoruz? Biz diyoruz ki sizin kritik verinizin bir şekilde izole olması gerekiyor. Şimdi tek byte'dan felakete gider kısmı burası. Yani güvenliği satmanın en kolay yolu tabii ki korku salmak. Bu her şey için öyle. Çocuğumuzun gelecek güvenliği için de okullar bize aynı şeyi satıyor. Sağlıkta da aynı şeyi satıyor. IT'de de farklı değil. Ama burada bir realite var. Burada hep böyle gerçekleşen hikayeler var. İçeriye gelen bir hata mutlaka fiziksel hasarları oluyor. Makinalarınız bozulabiliyor. İçeride daha trajik işte ölümcül kazaları vesairelere neden olabiliyor. Tabii ki finansal şeyleri var. Ben tahmin etmiyorum ki hani hala Gaziantep'te bu boyuta gelen şirketlerin sahipleri, yönetim kurulları bu işleri hobi olsun diye yapıyor. Hepsi bir finansal beklentiyle yapıyor.
Artık Gaziantep bölgesi global bir bölge oldu. Burada benim gördüğüm kadarıyla Ankara'dan daha fazla global firma var yurt dışına satış yapan. En azından yüzde olarak biraz daha artmış gözüküyor. Ve tabii ki itibar. Yani 30 senelik, 40 senelik fabrikalar, işte Cumhur'un verdiği örnek 150 senelik firmalar cyber ataklar sonucunda yok olabiliyor. Dolayısıyla şimdi bizim bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Artık hani olay şeyden geçti. Yani bir kullanıcı yanlış bir mail'e tıkladı ya da işte bir DDoS yedik, onu oradan kurtulmaya çalışalımdan biraz daha öteye geçti iş. Bütün bunları korumamız gerekiyor. Tabii ki yasal zorunluluklar var. Her firmanın devletine sorumlulukları var, vatandaşlarına sorumlulukları var, bunlar var. Yani artık IT idare etmek, bunu yönetim kurullarına anlatmak çok kolay olmuyor ama artık IT'yi idare etmek sadece bir bilgisayar operasyonunun çok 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 ötesine gitti. Dolayısıyla IT'yi korumamız gerekiyor. Şimdi o atak yüzeyi hani çok arttı ya ve her günde artmaya devam ediyor. Şimdi cloud'a çıktık. İşte geçen günlerde Amazon çöktü. Çok ciddi firmalar çok büyük zararlar gördüler. İşte hani en büyük mesela Snapchat. Hani özellikle genç ergen çocukları <laughs> olanlar için ne demek olduğunu biliyorsunuz Snapchat'in çökmesine. İnanılmaz bir ekonomi dönüyor, inanılmaz bir endüstri dönüyor. İşte Canvas'ı, Amazon vesaire bir sürü bir sürü bir sürü firma şey yaptı. Çok benzer bir şey sizde de var. Şimdi sizin atak vektörünüz artık eskiden sadece IT'deki bilgisayarlarken artık cloud'larınızda bir entegrasyon oldu. Makinalarınızı birleştirdiniz. Dolayısıyla o atak surface'ınız çok daha yukarıya gitti. Yönetilebilir olmaktan da çıktı. Çok temel bir örnek, hani doğal bir örnek. İşte doğada da canlılar belli bir gruplar halinde yaşıyorlar. O grup sayısı genişlediği zaman problemler başlıyor. İşte büyük şehirlerin zaten benzer bir problemi. İçeriye girdikten sonra hani o surface arttı, atağı yedik vesaire, o bir nokta. O atağı fark etmeniz başka bir problem. O atağı fark etmediğiniz sürece, çünkü atağa sebep olan zararlı unsur içeride gezmeye ve size zarar vermeye devam ediyor. Makine parkınızı etkilemeye devam ediyor ve gün sonunda da operasyonunuzu ve üretiminize zarar veriyor. Üretiminize zarar vermekten kastım sadece üretimin durması değil, üretimin yavaşlaması, kalitesinin düşmesi. Bunların hepsi artık sizin için birer problem haline geliyor. Belli bir boyuttaki firmaların şeyi, değerleri bunlar, ortalama fiyat şeyler. Üretiminizde bir problem olduğu zaman saatlik yaklaşık 250 bin dolarlık anlık kaybınız var. Diğer unsurlardan izole bir şekilde. Ortalama bir OT problemini 18 günde recover edebiliyorsunuz. İşte çarptığınız zaman milyon dolarlara geliyor. Ve burada bahsettiğimiz rakamlara göre 3 kat fazla masrafı oluyor. Recovery time olabiliyor, cezalar yiyebiliyorsunuz, üretimi tekrar başlatmak vesaire gibi çok daha farklı şeyler oluyor. Dolayısıyla üretimin sürekliliğini sağlamak bizim için her şeyden önemli.
Neden artık geleneksel metotlara güvenemiyoruz? Aslında güvenmiyor değiliz. Birazdan da göstereceğiz. Güvendiğimiz kısmı biraz daha genişletmemiz gerekiyor. Yani Palo Alto'nun sunumundaydı değil mi? 450 tane şey vardı. Yani ürün vardı. Cumhuriyet'im, çok özür dilerim kaçırdıysam. Hani bir sürü ürününüz var zaten. Ama o bir sürü ürün artık size geçerli korumayı yeterince sağlamaktan uzaklaşıyor. Neden? Çünkü daha önce keşfedilmeyen bir şey keşfedildi. Çok daha düşük paketlerle, çok daha düşük trafiklerle, çok daha büyük zararlar verilebilecek bir hale geldi. Dolayısıyla sizin üretim alanınız artık IT'nizin bir parçası olmak mecburiyetinde. Çok tatsız bir konu. Biz bunu çok görüyoruz. Az önce sohbetini ettik. Hani Gaziantep'te biraz daha yakın çalışıyoruz dediler ama OT tarafıyla IT tarafı birbirinden çok farklı hem uzmanlıklar hem cumhuriyetler. Yani OT'deki işte otomasyon, elektrifikasyon vesaire işleriyle IT'nin yaptığı şeyler bambaşka, protokoller bambaşka, dertler bambaşka. Ama artık entegreler. Dolayısıyla ya IT'ci gidecek OT'ci ile konuşacak ya OT'ci gelecek IT'ci ile konuşacak ya da arada bu çevrimi yapacak birisinin olması gerekecek. Biz biraz ona soyunuyoruz zaten. <clears throat> En çok nerelerde şey görüyorum ama beceremedim kullanmayı ama neyse. Bizim ürünümüz, amiral ürünümüz Data Diode, Veri diyotu diye geçen bir ürün. Çok yeni bir ürün grubu. Yani bundan 4-5 sene öncesine kadar hiç yoktu. Air Gap diye savunma sanayinde kullanılan bir ürün. Yaptığımız şey şu, sizin kritik altyapınızla IT network'ünüz arasında keskin bir sınır çekip verinin kritik altyapıdan IT tarafına geçmesini sağlıyoruz. Ve fiziksel olarak engelimizle de IT'den OT tarafına herhangi bir verinin geçmesini tamamen engelliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Özel bir donanım sayesinde yapıyoruz. Bir çift donanım koyuyoruz. Bir tanesi OT'de, bir tanesi IT'de durmak kaydıyla IT'den OT'ye trafik gönderebileceğiniz fiziksel bir medyanız olmuyor. Yani tek yönlü bir Ethernet bağlantısı diye düşünebilirsiniz. Tek yönlü bir Ethernet bağlantısını ayağa kaldırmanız mümkün değil. Çünkü Ethernet'in ayağa kalkması için işte forward error kontroller vesaire, flow kontroller, negotiation'lar vesaire olması için bunların iki yönlü olması gerekiyor. Bizim donanımımız bunu tek yönlü olarak halledebilen bir şey. Tabii şimdi bağlantıyı kestiğiniz zaman bazı verilerin alınabilmesi ve bazı protokollerin okunabilmesi gerekiyor. Bizim aslında tılsımımız da biraz oradan geliyor. Biz sizin OT tarafında kullandığınız bütün protokolleri ve kullanmadığınız protokolleri, ileride kullanmaya başlayacağınız, özel olarak ürettiğiniz ya da başka bir yeni makine sağlayıcısının yaratacağı yeni bir protokolün verisini karşı tarafa geçirebilir durumdayız. Karşı tarafa geçirmekle kalmıyoruz. Karşı tarafa geçirdikten sonra bu verinin adam akıllı bir yere gitmesi gerekiyor. Çünkü OT'ciler SCADA sistemleriyle, kendi otomasyon sistemleriyle konuşmayı biliyorlar. Ama hiçbir OT enabled makina SQL ile konuşmayı bilmiyor. Hiçbiri bir web servise trafik atmayı bilmiyor. Hiçbiri cloud'la konuşmayı bilmiyor. Ama sizin bu veriyi taşımanız gerekiyor. IT'de yaşanan en büyük problem bu. OT'den zorla veriyi alıyorsunuz. Ondan sonra veriyi nasıl taşıyacaksınız diye OT'nin bilmediği bir dünyada yolunuzu biraz böyle gözünüz kapalı karanlıkta bulmaya çalışıyorsunuz. Biz bunu sağlıyoruz. Data diyotlar bunlar. Bu ortalama bir versiyonumuz bizim. Bir fiber portu var. Downlink için Ethernet portları var. Yaptığı şey dediğim gibi fiber portlarından birbirine bağlı tek yönlü veri göndermeyi sağlıyor. En çok veriyi şurada aslında göstereceğim. Şimdi OT tarafındaki atakların oluşmasının en büyük sebepleri şurada gördüğümüz şeyler. Patchleme yok. PLC'lerde, makinalarda vesaireler zaten hepsi çok böyle düşük kalibre makineler. Hiçbir kaynak yok. Üzerine bir agent kuramıyorsunuz. Önüne bir güvenlik unsuru koyamıyorsunuz. Çünkü onların networkleri tamamen temel bir yapı üzerine çalışmaya, çok hızlı çalışmaya, çok kontrolsüz çalışmaya teşne ürünler, şeyler, altyapılar. Dolayısıyla orada bir şey yapamıyorsunuz. Kritik bir nokta var. Kırılması gereken aslında en önemli nokta. Bunu Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de kırmaya başladılar. Makinaların hepsine uzaktan destek alıyorlar. OT'cilerin umurunda değil. O nasıl bağlanmış, nasıl gelmiş, bir atak getirir mi, götürür mü? Hiç bildikleri bir şey değil. Yani böyle bir kavram yok kafalarında çünkü. Dolayısıyla dışarıdan bağlantı isteklerinin vesairelerin çok daha kontrollü olması gerekiyor. Ne yapıyoruz biz? Firewall'dan işte RDP'yi açıyoruz, işte SSH'ı açıyoruz, MQTT'yi açıyoruz. Makineye ulaştı mı? Ulaştı. Vestas ve Nordex diye dünyanın en büyük iki tane şirketi rüzgar enerjisi üstünde çalışıyor. İkisinin de temel operasyonu rüzgar türbinlerine uzaktan RDP yapmak. 2022'de Vestas'ta, 2023'te Nordex'te çıktı. Dünyadaki rüzgar türbinlerinin yarısının hacklendiği ortaya çıktı. Sadece bu sebepten dolayı. Uzaktan bağlantı çok güzel, gerekli, yapılması gereken bir şey ama çok büyük problemler içeriyor. Dolayısıyla arada sizin bir güvenlik bariyeri oluşturmanız gerekiyor. Firewall'lar vesaireler bunlar size bir yere kadar şey yapıyor. Çünkü application içerisinde özellikle bu tip böyle custom application'ların içerisinde ne olduğunu bittiğini görmek üzere tasarlanmış şeyler değil. Biz biraz o işi tersine çeviriyoruz. Çok böyle hani vaktinizi almak değil amacım.
Bir data vault nasıl kuruluyor? Sizin altyapınızda herhangi bir değişikliğe ihtiyaç olmadan kuruluyor bir kere. En önemlisi bu. Dolayısıyla OT şebekenize şunu kuralım, bunu değiştirelim, SCADA'da bundan ödün verelim vesaire demiyoruz. SCADA tarafında, OT tarafında en büyük problemlerinden bir tanesi de şu. Genelde bir ya da iki vendor'la çalışıyorlar ve o bir ya da iki vendor hangi mimariyi dikte ettiyse o mimaride çalışmak zorunda. Yani Siemens'le çalışıyorsanız Siemens mimarisini kullanacaksınız. ABB ile çalışıyorsanız ABB'nin mimarisini kullanacaksınız. İşte Allen Bradley'leriniz varsa onları kullanacaksınız. Dolayısıyla o mimariye dokunamıyorsunuz. IT olarak siz de dokunamıyorsunuz. Kendi switchleri var, kendi span algoritmaları var vesaire, dokunamıyorsunuz. Bizim yaptığımız şey o altyapıya dokunmadan makinalardan verileri alabilmek. Bizim aslında yarattığımız o tılsımlardan bir tanesi de o. Biz sizin makina parkınızın bütün protokolleri tanıyoruz, biliyoruz, nasıl konuşacağımızı biliyoruz. Hem protokol bazında biliyoruz, bütün paketleri açabiliyoruz, hepsinin içeriğini görebiliyoruz. Hani database firewall'lar vardır ya da web application firewall'lar vardır. Biz de biraz OT tarafında application firewall gibi çalışabiliyoruz. Ama daha önemlisi biz bu işleri tamamen bir IT perspektifiyle yapıyoruz. Kritik şeyler var. Mesela OT verisinin cloud'a gönderilmesi. SAP kullanan vardır mutlaka burada. SAP'nin çok böyle ittirdiği bir şey var. Manufacturing Execution System diye bir ürünleri var ve bu cloud'da çalışan, başka bir yerde de çalışmayan SAP'de veriyi bana gönder, ne yaparsan yap diye bakıyor. Şimdi OT'den SAP'ye veri gönderemiyorsunuz. Oraya bir OPC server kurmanız gerekiyor. OPC server'ın sorumluluğunu kim alacak? IT mi alacak? OT mi alacak? OT'ci adam bilmiyor, IT'ci adam bilmiyor bunu. Dolayısıyla SAP'ye bu veriyi göndermenin başka bir yolunu bulmamız gerekiyor. SAP SQL'den alıyor, web'den alıyor. Dolayısıyla OT tarafındaki veriyi okuyup SAP'ye bir SQL query'si olarak gönderebilen başka bir ürün yok. Ve bu ürün iki ayrı network olduğu için OT tarafındaki veriyi almak OT'nin sorumluluğunda, bu veriyi SAP'ye iletmek IT'nin sorumluluğunda. Dolayısıyla bu görevler ayrılığını da birbirinden sağlayabiliyorsunuz. Görevler ayrılığı neden önemli? Sadece sizin yükünüz anlamında önemli değil, aynı zamanda regülasyonlar anlamında önemli. Az önce içeride konuştuk. Eğer Amerika ile bir ticaret yapıyorsanız, bir ortaklık yapıyorsanız oraya taşınan verinin bütün prosesine uymanız gereken kurallar var. Hakeza İngiltere için de öyle, Avrupa için çok daha yeni ama olacak. Eğer siz bir veri taşıyorsanız bu verinin nasıl geldiği, verinin kendisinden ziyade bu verinin taşınma prosesi sizin ortaklık kriterlerinizden bir tanesi haline gelmeye başlıyor.
Az önce konuştuğumuz örnek, yani halının içindeki zararlı kimyasalın olmaması bugüne kadar bir kriterken sizin orayla iş yapmanız için bu halının buraya gelirkenki bütün IT süreçlerinin entegrasyonu da artık bir kriter ve çok sert cezaları olan, uyulması gereken bir kriter. Dolayısıyla artık bu global ticarette bambaşka bir IT rolü ortaya çıkıyor. Bütün süreçlerinize katılmanız gerekiyor. Zaten hepinizde vardır, 27.001'lerde çok böyle benzer başlıklar var. Üretim tarafı, enerji tarafı için regülasyonlar var. Bu regülasyonların çoğu da Türkiye'ye gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla regülasyon uyumluluğunu sağlamanın çok kolay yollarından bir tanesi bu segmentasyonu yapmak ve o data diyotları kullanmak. Bu sefer doğru şey. Şöyle bir altyapınız oluyor en sonunda. Ortada bir data diyodunuz var, bir OT network'ünüz var ve IT'de veriyi aldığınız yer var. Bu içerisi olabilir, dışarısı olabilir. Ama temel olarak yaptığımız şey bu segmentasyonu sağlamak, veriyi de taşıyabilmek. Genelde hani segmentasyonu sağladığımız zaman, yani şunu şöyle yapabilirsiniz. Bu network'ü tamamen kapatırsınız. Bundan 10 sene önce yaptığınız gibi verileri de Excel'de bu tarafa geçirebilirsiniz. Ne business analytic tool vardı, ne cloud vardı, ne hiçbir şey yoktu. Raporları print edip geçiriyorduk. SCADA kendi kendine takılıyordu. OT'de ne olduğundan haberimiz yoktu. Biz hala çok fazla fabrika görüyoruz. Makinalarında yaşanan problemlerin ne olduklarını bilmiyorlar. Dolayısıyla hani böyle bir şey var. Deploy etmek çok kolay, dediğim gibi hani altyapınızda herhangi bir değişiklik olmadan POC'lere vesaire başlayabiliyorsunuz. Çok hızlı devreye alıyoruz ve çok hızlı bir şekilde o boşlukları kapatırken süreçlerinizi de iyileştirebiliyorsunuz. Bunu özellikle koyuyorum ben. Bu şu demek değil, data diyor sizin firewall'unuzun yerine geçecek demek değil ya da bir güvenlik önleminiz başka bir şeyin yerine geçecek demek değil. Ama sizde eksik olan bir parça. Çünkü OT tarafı IT tarafı birleşecek ve bunun bağlantısını firewall'la kurtaramıyorsunuz maalesef. Biz Connexite bir İngiliz merkezli bir firma. Temelde biz bir mühendislik firmasıyız. Ürünlerimizin çoğu IT tarafından gelen network temelli ürünler ve biraz daha butik çözümlerimiz var. İhtiyacı çözen ürünler var bizde. İşte mesela bizde Quantum Proof bir encryption ürünü de var. Data da var, Packet Broker da var. Biraz daha farklı çalışıyor. Bizim web sitemizden detayları görürsünüz. Çok böyle vakti de doldurdum. Tek bir şey daha göstermek istiyorum. Bizim web sitemize girdiğiniz zaman burada Articles diye bir bölüm var. Hatta şöyle bir bölüm var, ikisini de göstereyim. Basics and Data Sheets bölümü var ve Articles bölümü var. Basics and Data Sheets'te Data Diode nedir? Ve Data Diode'la firewall arasında ne fark vardır? Bu iki dokümanı okumanızı öneririm. Okuyacak vaktim yok derseniz Perplexity'ye çok güzel <laughs> özetini çıkartıyor. Ya da daha böyle özet şeylerimiz var. Sizi ilgilendiren şeyler. Eğer 27001 sizin işinizse mutlaka bu dokümanı okuyun. 27001'deki en az 14-15 tane maddeyi bir tane Data Diode çözümüyle çözebiliyorsunuz. Diğer üretimle ilgili başlıklarımız var. Operational Technologies Vertical Solutions diye. Bu tamamen sizin fabrika ortamınızın, üretim ortamınızın nasıl olması gerektiğini anlatan oldukça bağımsız bir doküman. Data Diode neden var, neden kullanmanız gerek, hangi problemleri çözerin özeti. Bize çok fazla doküman var ve her ihtiyacınızı mutlaka karşılayacak bir şey vardır. Ötesinde biz her zaman hem POC yaparız, hem yerde, yani yerinizde de yapabiliriz, uzaktan demo da yapabiliriz. Bütün sorularınız için bana ulaşabilirsiniz. Benim iletişim bilgilerim var zaten, herhalde sunumlar falan da gidecek geriye. Deyip sözümü bitireyim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sorunuz varsa soruyu alayım. Genelde Data Diode'da soru olmuyor. Bu adam bunu nereden çıkarttı gibi bir şey geliyor. Ondan sonra sorular aklınıza geliyor. Varsa bir soru hemen cevaplayayım ama yoksa da her zaman beklerim.
Özellikle sanırım enerji santralleri vesaire çok kritik bir alan haline geliyor.
Zaten işte üretim dediğiniz zaman aklınıza gelen her şey üretim. Yani bu enerji üretimi de olabilir, bisküvi üretimi de, halı üretimi de olabilir. Her şeyin üretiminde makine kullanılan her şey artık sizin için bir risk unsuru. Dediğim gibi az önceki o listeyi saydım, yani adamların hepsinde şey var. Bu atakları yiyeceksiniz. Yani bu atakları ne kadar hazırlıklısınız, şebekeniz ne kadar izole, biraz konu buna geliyor. Türkiye'de devletin fabrika kurtarmışlığı çok fazla olmuyor yurt dışındaki gibi. Ama hani hep gördük ya bütün şeylerde kritik altyapı, kritik altyapı, kritik altyapı. Biraz daha mikro seviyeye indiğiniz zaman sizin firmanız için kritik altyapınız nedir? Bu soruyu sormanız gerekiyor ve onu nasıl korur? Bunu sormanız gerekiyor. Kritik altyapı sizin üretim network'ünüz ve onu korumanın da en temel yolu onu ne kadar izole edebildiğinizden geçiyor. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.